Bugün şimdi burada takdim edeceğim ödülü alacak olan sanatçıya bundan sonraki yıllarda bu ödül bütün kapıları açacak temenni ediyorum. Hoşça kalın.
Tabii. Çaktırmadan nasıl olacak bilmiyorum.
Ataberk Mutlu Poyraz Karayel.
Alkışlarınızla Poyraz Karayel'den Ataberk Mutlu.
Bu kadar büyük olduğunu yazılı
Geliyor kendisi. Canım benim.
bilmem lazım.
Ataberk'cim, ne düşünüyorsun? Bize bir şeyler söylemek ister misin canım? Hı?
Herkese iyi akşamlar. Şu an çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Benim bu ödülü almam için bana yardım eden herkese çok teşekkür ediyorum. Bu ödülü canım annem, canım babam ve bütün erkek çocuklar için ve kız çocuklar için alıyorum. Herkese sevgiler. Bütün aday arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Tebrik ederiz seni.
Ben bu taraftan gideyim.
Buyurun. Buyurun efendim.
Öyle mi geçiyor?
Buyurun böyle.
Ha. Görmüyorum yani.
Ah.